Merhaba, ben Volkan Kalo. Okuduğumuz romanlarda illaki karşımıza sanatla ilgili paragraflar çıkmıştır. Yazar, cümle aralarında tanınmış ya da tanınmamış bir ressam ya da bir heykeltıraşın eserini anlatmaya çabalar. Bu oldukça bilgi gerektiren bir konu. Günlük konuşmalar dışında sanatçının eseri hakkında paragraf arasında o bilgiler nasıl yerleştirilir? Bu videoda bunu göreceğiz. Üniversite yıllarımda görsel kültür dersinde antik çağdan günümüz eserlerine kadar pek çok eseri öğrenmiştim. Hatta bu en sevdiğim dersti benim için. Daha sonra bunu yazma yeteneğimle birleştirerek öykünün atmosferine göre bir takım e, sanat eserini kurguyla yazıya dökmüştüm. Bu videodan sonra görsel kültür hakkında videolar çekerek sanata bakış açınıza değinmeye çalışacağım. Şimdi bildiğimiz sanat eserlerini nasıl kurgularız, kendi uyguladığım tekniği seslendirerek anlatmaya çalışacağım. Evet, kendi yazdığım öyküden bir paragraf alarak seslendirerek size anlatmaya çalışacağım. Aklım karma karışıktı. Telefonuma gelen ölüm mesajımı Bruegel'in tablosunu götürmüştü beni, yoksa beynim benimle yine oyun mu oynuyordu bilmiyordum. Özellikle böyle bir davette nasıl olur da ölümün zaferi tablosu asılı olurdu duvarda. Evet, telefonuma gelen ölüm mesajı bu tabloyu resmediyordu beynime. Yani ben şu an başka bir tabloya bakarken ölümün zaferini resmediyordu beynim. Bu tablo yanmakta olan şehrin dumanıyla örtülmüş, gemilerin enkazlarını, insanların öldürülüşünü, sağduyu eksikliğini ve zalimliği resmediyordu. İnsanlar dar ağaçlarında sallandıkları görünüyordu. Ölüm, iskeletlerin tabut kapaklarından yapılan bir orduyla ilerlediğini gösterir. Tablonun hemen her yerinde iskeletlere karşı koyamayan, onlardan kaçmaya çalışan insanların çaresiz, çaresiz kalışları görünürdü. İskeletler insanları keserek, boğarak, iskelet köpeklerinin insanları parçaladığı kurbanlar da vardı. Sol alt tarafta zalim bir iskeletin at arabasıyla insan kafataslarını taşımaktaydı. At arabasının altında yine insanlar kalmıştı. Öyle ki tabloda zengin fakir fark etmeksizin aynı şekilde ölüme maruz kaldığı görünüyor. Ama tabloda ironik bir durum da söz konusudur. Resmin sağ alt köşesinde birbirine kapılmış iki aşık asılıp kesilen, katledilenlerden habersizdirler.
Bruegel böyle bir resme neden böyle bir alaylı imge yerleştirmiş olabilir? Hala çözmüş değilim. Evet, gördüğünüz gibi kurguyla sanatı harmanlayarak bir paragraf oluşturdum. Siz de bu bilgiler ışığında yazmak istediğiniz sanat eserini paragraflara yerleştirebilirsiniz. Bundan böyle kanalımıza sanat tarihi hakkında bilgiler yer alacak. Doğru bir şekilde sanat eseri nasıl okunur gelecek videolarda işleyeceğiz. Yani bu e, bilgileri, yani bu konuları e, bilerek e, işlememiz gerekiyor ki bir paragraf yazdığınızda o tamamen bilgiye dayalı olmalı. Yani araştırdığınız belli olmalı. Çünkü ezbere yazarsanız taklit olduğu çok belli olur ve bu basit görünür. Bu yüzden mesela bir sanat eseri gördüğünüzde hemen bunu Google'dan araştırıp hemen yazıya kurguyla dökmek biraz acemice olur. Bu yüzden sizden ricam, yani yazmak istediğiniz bilmiyorsanız bunu araştırın. En azından üç kaynaktan, en az üç kaynaktan, farklı üç kaynaktan inceleyerek, bilgiler toplayarak o şekilde kurgulamanızı istiyorum. Artık zaten bir sonraki videolarda da ressamların, heykeltıraşların sanat eserlerini anlatmaya çalışacağım. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.